Ömer Pekyürek'ten üçüncü film. Almanya'da yaşayan genç nesil film yönetmenlerinden Ömer Pekyürek'in kısa filmi Esra'nın Galası Duisburg'da yapıldı.
Und für Zukunft Ömer Pekyürek!
Genç yönetmenlerden Ömer Pekyürek, üçüncü kısa filmine imza attı. Esra adlı otuz dakikalık filmin galası Duisburg'da yapıldı. Çoğunlukla amatör oyuncuların rol aldığı Esra'nın başrollerini Sinem Spielberg Yunus ve Jakob Gilman paylaştı. Esra'nın babasını madenden emekli olan Hasan Girit, annesini hemşirelik yapan Güler Etçibaşı canlandırdı. Filmin konusu ise Esra adlı bir Türk kızının başından geçenlerdi. Alman arkadaşlarıyla serbest eğlenemeyen başörtülü Esra bir akşam izinsiz evden çıkıp diskoya gider. İşte bu andan sonra Esra istenmeyen olaylarla karşı karşıya kalır. Film Forum'da gerçekleştirilen galaya sinema severler havanın sıcak olmasına rağmen ilgi gösterdi.